Ee, şimdi e, bu toplu şu bugünkü yaptığımız işlem dahil, toplantımız dahil, bunların performansından daha ziyade bunların başlamış olması önemlidir diye düşünüyorum. Mesela şimdi burada çok değerli bir e, kardeşim, İlker kardeşim, bu Speed Network ile ilgili onun formatını anlatacak. Normalde e, bizim yönetim kurulunun tamamı, sizin yönetim kurulunun tamamı buna seve seve katılması lazım. Ama bazı şeyleri topluma mal etmek, onları ikna etmek için zaman gerekiyor. Bu, bu işte buna başlamış oluyoruz. Biliyorsunuz yani başlamak başarmanın yarısıdır derler. Yola çıkmak, yolu, e, e, yolu tamamlamanın e, neredeyse yüzde doksanı derler.
Evet.
Biz de böyle e, yani e, ne diyeceğim, sabırla sabırla e, toplumu oluşturmayı, dönüştürmeyi, e, eğitmeyi, öğretmeyi e, gayret edeceğiz. E, dolayısıyla ben katılımın az olması, çok olmasından hiç olumsuz etkilenmiyorum. Biz yola çıkıyoruz. Bu yolda inanıyorum ki bize katılım çok olacaktır diye düşünüyorum.
Evet Mehmet Ali Başkanım, ben de dileklerinizin hepsine katılıyorum. Bu e, vesileyle öncelikle bütün katılımcıları buradan selamlıyorum. E, mutlaka e, federasyonlarımıza artı değer katacağını düşünüyorum bu toplantının. Hatta şu yapılan organizasyon bile bizim için e, bir e, tecrübedir. E, bizim federasyonumuz adına ve diğer derneklerimiz adına önemli bir tecrübe. Bir katkı sağlayacağına ümit ediyorum. Ee, çok değerli bir katkı vereceğini düşünüyorum bütün derneklere.
Katılıyorum Sayın Başkanım, katılıyorum. Ee, bir kere bize el vermeniz, bizim önerimizi büyük bir heyecanla karşılamanız bizi de çok cesaretlendirdi. Ee, biz ateşi yakacağız, meşaleyi alacağız, yola çıkacağız ve bizim arkamızdan ben inanıyorum ki bugün e, üç kişi, yarın on üç kişi.
Evet.
Ben bu konunun e, e, bilmiyorum herkes katıldı mı? Bu arada ben de selamlayayım e, bütün konuklarımızı, e, e, Basifet'ten katılan arkadaşlarımı, Günmarsifet'ten katılan başkanlarımı, arkadaşlarımı selamlıyorum Basifet adına. E, biraz önce ifade ettim. E, değerli başkanım, öncelikle biliyorsunuz bu derneklerde derneklerde bulunmanın en önemli motivasyonlarından bir tanesi de bir network'ün içine girmektir.
Evet.
Çünkü bizler iş insanıyız. İşimizle varız. İşimiz olduğu için buralardayız. Buralarda tabii ki biz sosyal sorumluluğumuzu yerine getirmeye çalışıyoruz. Ama bu özellikle derneklere üye ol- olmanın altında da bu iş aleminin bir parçası olmak. İş aleminin bir parçası olduğu zaman iş ilişkilerine girmek, oradan da işini büyütmek. Bu böyle ayıplanacak, kınanacak, e, e, ondan sonra küçük görülecek bir olay değil. Bu çok önemli bir motivasyon. E, hal böyleyken şimdi bir bu network yani e, derneklerde, sosyal kurumlarda bulunmanın bir numaralı motivasyonu olan e, network oluşturmayı, network'ün içinde bulunmayı bilimsel bir tabana oturtma gayemiz bu bizim bugünkü sunumumuz. Ya e, bunu derli toplu bir formata sokup oradaki zamanı de, e, olumlu değerlendirmek. Biz buradan oraya kadar geleceğiz. Sizler or- orada bize e, zaman ayıracaksınız. Bunun değerini bilmek lazım. Bunun değerini bilmek de mümkün olan e, e, verimi sağlamakla ilgili, ilişkilidir. Bütün bunları sağlamaya çalışıyoruz bu gayretlerimizde. Ben bütün e, konfederasyona örnek olacağımızı düşünüyorum bu ilişkileri geliştirmek suretiyle. Onların derinleş, derinleşme diye biliyorsun bir e, komiteleri var. Ali Bey gibi değerli bir başkanları var. Onların bu derinleşme gayretlerine çok önemli bir katkı olarak görüyorum bu çalışmamızı. Belki de model e, olacak onlara.
Evet. Şimdi Mehmet Ali Başkanım, bu toplantı bize çok geç bildirildi. E, bu Zoom toplantısı. Dolayısıyla bizim birçok başkanımız şu anda bu toplantıya katılamadı. E, çünkü işte ben biliyorum e, Basiyat'ın bir programı vardı aynı saate çakışan. E, diğer e, başkanlarımıza da ulaşamadıklarımız oldu. Çünkü hemen bir on beş yirmi dakika öncesi bilgi sahibi olduk bu Zoom toplantısından. Ancak e, bizim e, Cuma günkü toplantıyla ilgili hazırlıklarımız e, gayet iyi gidiyor. E, hatta Erdoğan Bey e, Cuma günü mü gitmiştin?
Teşekkür ederim.
Pardon, Cumartesi günü e, bizzat toplantı yapacağımız otele e, kendisine e, gönderdik. Bizzat gitti. E, oradaki çalışmaları, hazırlıkları yerinde e, denetledi. Kontrollerini yaptı. E, bir aksak bir şey gözükmüyor. Umarım ben de çok verimli, çok faydalı bir toplantı olacağını düşünüyorum ve dediğinize katılıyorum. Bu Türk Konfed'de bir örnek teşkil edecektir. Ee, ve diğer e, federasyonlara da bir örnek teşkil edecektir. Bu bizim birlikteliğimiz, e, bir araya gelmemiz. Çok faydalı olacağına inanıyorum başkanım. Sizin e, fitili ateşlemenizle böyle bir yola girdik. Gerçekten ben son derece mutluyum bundan.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Evet, e, evet e, ben e, söylediğim söze başlarken ifade ettiğim gibi bu ilk buluşmalardaki performans, bu ilk buluşmalardaki etkiden dolayı bir demo, demotive, bir cesaret kırılması kesinlikle olmaması lazım. Bu her işin başlangıcında, her işin başlangıcında e, ufak tefek aksaklıklar olur. İstediğimiz düzeyde bir sonuç elde edemeyebiliriz ama yolumuz doğrudur. Yola inandığımız takdirde bunun ikincisi olacak, üçüncüsü olacak. İnşallah bundan bir iki yıl sonra geriye doğru baktığımızda nereden başlamıştık, nereye geldik diye birbirimizi tebrik edeceğiz, gururlanacağız. Ben aynı ümit içindeyim. O yüzden hiç sıkılmayın. Birinci toplantıda şu olmuş, bu olmuş. Ne biz bir eksik arayacağız, ne siz bir e, şey için telaş içinde olun lütfen. Bir bu oradaki e, Buluşmamız çok samimi olacak, çok sıcak olacak. Geleceğe dönük çok önemli bir adım atmış olacağız diye düşünüyorum. Bizi ilgilendiren hep gelecek. Bugün e, attığımız her adım geleceğe e, doğru çok önemli bir e, gelişmenin de biraz önce ifade ettiğiniz fitilini ateşleyecektir diye düşünüyorum.
Görüşürüz. Bye bye.
Evet. Ee, burada
İlker kardeşim, siz başlayabilirsiniz bence.
Başkanım, e, başkanım hemen şeyi de ekleyeyim. E, zaten bu e, toplantımızın kaydını da
Aa, çok affedersin İlker'ciğim, izin ver, çok affedersin. Şimdi biraz önce, e, öncelikle özür diliyoruz. Bazen fikirler son anda gelişebiliyor. Son anda geliştiği için belki e, bu gecikmeler oldu. Biz e, Cuma günkü buluşmamızın başlangıcında bir on on beş dakikalık İlker Bey'den rica ettim ben. Bizim bu şeyimizi çok hızlı olmak kaydıyla belki bir video, belki e, orada tekrar İlker Bey'in bir solo anlatımıyla e, tekrarlayacağız oradaki hazuruna. E, zaten çok zamanımız var. Yani e, e, şey günü, Cuma günü. Buradaki e, bulunmayanlar da bir nebze orada tekrar bu bilgilerden yararlanacaklar. Buyurun İlker Bey.
teşekkür ederim e, başkanım. Ben şimdi müsaadenizle e, hemen şey yapayım, e, ekranımı paylaşayım ve e, sunumumuza başlayalım. Çok uzun sürmeyecek. E, olabildiğince smart, olabildiğince efektif bir şekilde tamamlayalım istiyorum. Hemen paylaşayım. Herkes görüyordur diye umut ediyorum. Değil mi? Tamam.
evet.
Ee, aslında bu bir e, bizim e, Mehmet Ali Başkanımızın da belirttiği gibi bu ortak güç birliği toplantısında bir networking ile ilgili bir brief. E, bu briefte e, olabildiğince kavramların neler olduğu ile ilgili kısaca bahsedip sonrasında bunu biraz daha örneklendirmek istiyorum. Bu örneklendirme üzerinde de bu modeli nasıl yaygınlaştırabiliriz, nasıl daha içselleştirip bunu iş hayatımızda kurgulamak niyetindeyiz. Ee, öncelikle kavramlardan başlarsak networking kavramı, kavramı var. Bu kavramı nasıl tanımlarız diye baktığımızda dedik ki yani ticari hayatımızın içerisinde bu bir yapı taşı. İş ağını aslında kurma, geliştirme, bağlantılarımızı arttırmak gibi düşünebiliriz networking kavramını. Bu networking kavramını e, zaman zaman e, kötü kötü negatif şeyleri de var. E, yani zaman zaman karşılaştığımız bazı kavramlar da var. Fakat özellikle iş hayatının içerisinde network'ünüz ne kadar kuvvetliyse, ne kadar iyi bir network'e sahipseniz o kadar kazanacağınız Potansiyel iş bağlantılarınız da o anlamda artıyor. E, bu speed networking kavramı var. Speed networking kavramı aslında çok e, hızlı bir tanışma, hızlı bir kaynaşma gibi e, anlaşılsa da kısa bir süre içerisinde kişilerin birbirlerini daha iyi tav yani tanışabilecekleri, daha iyi anlayabilecekleri ve işimizi, kendimizi ve işimizi en iyi şekilde çok kısa bir sürede nasıl aktarabilirizin aslında referanslarını taşıyor bu kavram. Bunun da tabii e, farklı çevreleri var, farklı e, noktaları var. İşte kırk beş altmış saniye arasında yapılması gerekir. Bunun içerisinde kendinizi tanıttığınız, işinizle alakalı, e, ne, işinizin nasıl bir iş olduğu, hangi probleme çözüm aradığınız gibi farklı süreçler de var. Onları da birazdan e, göreceğiz. E, bu elevator pitch dediğimiz bu asansör konuşması kavramı var. Bu asansör konuşması kavramı da bir örnekten aslında geliyor. Çok kısa bir sürede tanıştığınız, ayaküstü, e, Sinan Başkan'ın bir örneği vardır. E, sahneye çıkarken e, bir bakanımızla yaptığı bir konuşmadan bahseder. Sen ne iş yaparsın der Sinan Bey'e. Sinan Bey de ona yönelik bir e, bir cümle kurar. Çok kısa, yani on beş yirmi saniyelik belki bir cümle kurar. O cümle, kurduğu cümlenin üzerine beni mutlaka bul der. Hani numarasını da yazar, verir. Bu kadar önemlidir aslında bu asansör konuşmaları. Bu asansör konuşmalarını biz ne kadar iyi tasarlayabilirsek, biraz üzerine aslında e, düşünmek gerektiren, biraz daha tasarlayacağımız bir süreç olacaktır. Bunu ne kadar iyi tasarlarsak ve ne kadar iyi bir şekilde e, kurgulayabilirsek, o kadar karşımızdaki iş hayatımızda veya e, tanışmak istediğimiz iş çevremizdeki insanlara o kadar iyi aktarabiliriz kendimizi. Peki böyle bir network toplantısında biz nasıl hazırlanmalıyız? Ee, biraz aslında amacımız bu noktada bu toplantılara gelirken nasıl bir motivasyonla gel- gelmemiz gerektiğinin bazı referanslarını vermek istiyorum. Bunlarla ilgili öncelikle birbirimizi ne kadar iyi tanırsak, yani tanışacağımız, potansiyel tanışacağımız nasıl bir ortama giriyoruz, nasıl bir toplantıya katılıyoruz, bu toplantıda kimler olacak, toplantılarda e, potansiyel nasıl bir hedef kitleyle beraber olduğumuzu biraz bu kitleyi tanımamız, önceden tanımamız çok faydalı olacaktır. E, ve bunun öncesinde de bu konuşmaları biz kime yapacağımızı kendi içerimizde bu değişebilir. Farklı konuları, farklı yaptığımız işle alakalı, ürün, ürün ve hizmetlerle alakalı yaptığımız şeyleri farklı kitlelere e, farklı şekilde sunabiliriz.
Amacımızı netleştirip bu noktada e, dinleyicilere, karşı tarafa kendimizi tanıtmak. Şimdi başlangıç olarak bizi, kendimizi, işimizi ve mesleğimizi çok hızlı bir şekilde, bunlar dediğim gibi altmış saniye gibi çok kısa bir sürede biz aslında karşı tarafa olabildiğince net bir mesaj vermek burada amacımız. Bu net mesajı verirken e, çok hızlı da aslında davranmamız lazım. Şimdi e, nasip olursa Cuma günkü toplantıda şöyle bir şey yaşayacağız. Ben öncesinde de yaşayacağımız, potansiyel yaşayacağımız süreci de e, biraz aktaracağım. O süreç içerisinde mutlaka bir tutukluk yaşayacağız. Yani böyle bir network, hızlı network e, programının içerisinde nasıl e, konuşacağımız, nasıl iletişim kuracağımız konusunda zaman zaman ilk başlarda biraz tutukluk yaşayacağımızı söyleyebilirim. Ama ikinci, üçüncü, dördüncü görüşmeden sonra artık e, o özgüvenle de anlattığımız konunun e, kendi içerisinde oturmasıyla da çok hızlanacak ve aslında çok da keyifli bir süreç haline geleceğini şimdiden söyleyebilirim. E, burada tabii dinleyicilerimiz bizi hatırlayabilecekleri bir şekilde anlatmamız gerekiyor. Yani akıllarında kalıcı, belki bir e, püf noktası söyleyebiliriz veya onların akıllarında kalabilecek bir imgeyi oluşturabiliriz. Bu gerçekten önemli. Bu da onların tabii o karşı tarafı da ne kadar iyi tanıyabilirsek onlara nasıl değer katabileceğimizi de anlatabiliriz. Veya onların hangi problemlerine nasıl bir çözüm sunabileceğimizi de katabiliriz. Bu da tabii yaptığımız işte e, bizi diğer e, bu sektörde veya bu işi yapan diğer rakiplerimizden bizi neler ayrıştırıyor? Buradaki faktörler ne? Bunları da iyice aslında kendi içimizde e, bir süzgeçten geçmemiz bence çok kıymetli. Şimdi e, rakiplerimizin ayıran özelliklerimiz dedik, ayrı e, farklılaştırıcı faktörlerimiz dedik. Burada bizim yaşadığımız bir deneyimimiz, çarpıcı bir deneyim olabilir. İşte e, burada böyle bir projede şöyle bir çözüme ulaştık. Burada böyle bir sıkıntı vardı, biz orada böyle bir çözüme e, kavuşturduk. Böyle bir problemle karşılaştık ama bunu böyle çözdük gibi e, örnekler de verebiliriz. Ama bu verdiğimiz örnekler tamamıyla e, somut ve ölçülebilir verilere dayanırsa bizim için çok daha akıl kalıcı, akılda kalıcı ve karşı taraf için de daha da etkileyici olacaktır. Burada tabii referanslarımız, burada aldığımız ödüller veya başarılarımız burada e, çok da kıymetli.
E, olabildiğince basit tutacağımızı e, ve kısa tutmamız gerektiğini size bahsetmiştik. E, sektörümüzle ilgili, yaptığımız işle ilgili karmaşık terimler olabilir, e, Latince terimler olabilir veya gerçekten çok bilinmeyebilecek jargonlar kullanabiliriz. Bunlardan kaçınacağız. E, ve var olan bir sorunun, yani bir sorunun üzerine e, dinleyicilerimizin ilgisini çekecek ve onlara nasıl çözümler ürettiğimizi e, aslında anlatmamız gerekiyor. Sorunu nasıl çözeceğimizi ve faydalarını anlatacağız. E, bunun değerini belki karşı tarafa daha net aktarmamız gerekecek. E, ve bunu olabildiğince pratik, olabildiğince e, akıcı bir dille, bu biraz böyle ben şeye benzetiyorum, bisiklete binmek gibi, ne kadar çok anlatırsak, ne kadar çok e, bu e, konuşma e, modelini ve kalıbını ne kadar fazla aktarabilirsek aslında o kadar bu noktada şey olacağız. Daha da deneyim sahibi olacağız ve çok daha akıcı, çok daha pratik bir hale gelecek diye düşünüyorum. Ee, bunun sonunda da diyeceğiz ki bunu bir, bir yere bağlamamız lazım. Bunu bir yere e, sonuca vardırmamız gerektiğini düşünüyorum. Diyoruz ki ya burada biz peki ne istiyoruz? Bir randevu mu almak istiyoruz? Ya biz şu kişiyle mi görüşmek istiyoruz? E, bu kişinin iletişim bilgisine mi lazım? Bizim neye ihtiyacımız varsa, bu görüşmenin sonucunda neye ihtiyacımız varsa bunu da açıkçası e, iletmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi bu sürecin dışında, yani network e, toplantımızda bir asansör konuşması kurguladık. Bu asansör konuşmasını kurguladık, konuştuk, tanıştık, görüştük. Bundan sonra e, özellikle e, GÜNMARSİFED ve BASİFED içerisinde karşılıklı aslında spesifik bir istek e, diyorum sevgili başkanlarım. Spesifik bir istek. Nasıl? E, ben İzmir'deyim ve Balıkesir'de X firmasıyla görüşmek istiyorum. Bununla ilgili e, bana nasıl destek olabilirsiniz? Bana bu konuda nasıl yardımcı olabilirsiniz? Veya e, Günmarsifed'den bir başkanımız İzmir'de Y firmasıyla görüşmek istiyor. Veya B M C ile görüşmek istiyor. Veya C M S ile görüşmek istiyor. Veya Pınar'la görüşmek istiyor. Kimle görüşmek istiyorsa. Burada çok ciddi bir potansiyel var. Çok ciddi bir e, iş çevresiyle bir araya geliyoruz. Ve bu iki iş çevresinin karşılıklı referanslarını da değerlendirebileceğimiz ve iletişim kurmada, ticareti geliştirmede çok faydalı aslında olacağını düşünüyorum.
Bu yüzden de e, toplantı öncesinde e, gerek BASİFED tarafında, gerek GÜNMARSİFED tarafında e, karşılıklı şehirlerdeki e, tanışmak isteyeceğimiz potansiyel e, ticarette bulunabileceğimiz firmalarla firmalarla ilgili bir çalışma yapıp aslında gelmek bizim için çok faydalı olacaktır. E, bu faydayı da toplantı e, gününde eminim e, göreceğimizi düşünüyorum. Burada tabii e, bir ya da iki spesifik bir istek bizim için bence çok e, önemli olacaktır. E, bu isteklerin de karşılandığını e, göreceğimizi düşünüyorum. Çok müthiş bir e, network'ümüz var. Hem BASİFED tarafında hem sizin tarafınızda. Bu network içerisinde sizlerin ticareti geliştirmek istediğimiz, yani özellikle ticaret yapmak istediğimiz şirketlerle mutlaka bizleri buluşturacaksınızdır. Bizler de hakeza öyle. Ee, burada bir şey var. Ee, örnek e, network toplantı e, görüşme düzeni var. Ee, burada kişilerin karşılıklı bir arada oturdukları ve birbirleriyle e, buradaki planda e, yanlış hatırlamıyorsam beş dakikalık bir süremiz olacak. Bu beş dakikayı biz çok iyi kullanmamız gerekecek. Ee, yaklaşık iki iki buçuk dakika karşı tarafın, iki iki buçuk dakika bizim kendimizi anlatacağımız bir süre tasarlıyoruz. Ee, normalde çok daha kısa, yani bu iki dakikalar gibi düşünebilirsiniz. Yani iki dakika, üç dakika gibi düşünebilirsiniz. Bunu bir tık daha hem bu, bu sürece yeni yeni başlamamız hem de birazcık daha kendimizi tanıtmamız için de süre e, almak açısından beş dakikalık bir süre e, tasarlıyoruz. Bu beş dakikalık süreyi bir zil olabilir, çan olabilir, uyaracak, e, herkesin diğer görüşmesine geçilecek bir uyarıcıyla beraber burayı birazcık daha e, şekilsel olarak da istiyoruz. E, ve size tabii bazı e, şeyler de var, tavsiyelerimiz de var bu noktada. E, hazırlıklı gelmek, bu da önemli. E, bu asansör konuşmasını e, nasıl yapacağımızla ilgili mutlaka bir öncesinde düşünmemiz gerekiyor. Gülümsemek çok önemli, inanın. O kadar e, kıymetli ki siz güldüğünüzde eminim yani karşınızdaki de gülecektir ve size gülümsemeyle, tebessümle bakacaktır. O yüzden mutlaka yeni tanışacağımız iş insanlarıyla e, bizim için bence çok kıymetli. Ben gülmeyi de seven bir insanım. E, o, o enerjimizi karşı tarafa da vereceğiz. Kartvizit mutlaka kartvizitlerimizin yanında olmasını, yanımızda olmasını istiyoruz. Çünkü o kartvizit alışverişi e, mutlaka olacak.
E, not alacağımız muhtemelen yanımızda getirebiliriz. Kendi not defterimizi alırsak bunlar daha sonrasında biliyorsunuz otelin verdiği kağıtlar olabiliyor veya dokümanlar olabiliyor. Bunlar sonrasında kaybolabiliyor maalesef. Masada kalabiliyor. E, masada kalmaması için kendi not defterimizi, özel kullandığımız ajandamızı getirirsek çok daha kıymetli olur ve kaybolmaz diye düşünüyorum. Ee, kendimizi ne kadar fazla kişiyle bir araya getirebilirsek, ne kadar kişi tanıyabilirsek bu toplantıda e, o kadar verimli olacaktır, o kadar keyifli geçecektir. Ee, diyeyim, hemen bir örneğe geçelim. Ee, bir ah örneği başa almışız. Ee, örnekte de şöyle bir şey size sunmak istiyorum. Bir e, Speed Network, yani altmış saniyelik bir konuşmada nasıl bir model izleniyor? Bu var, burada aslında çok güzel bir örnek var. Ben size kısaca bu örnekten kendimi anlatayım. Bu bir örnek yazı ama bu yazı üzerinden e, aslında sizlerden şunu da isteyeceğim. E, süremiz kısıtlı fakat şu kısa sürede bile kendimizi ve işimizi en iyi nasıl ifade edebiliriz? E, bununla ilgili e, müsaadenizle birkaç kişiden de bununla ilgili böyle hızlı bir şey almak istiyorum. Geri bildirim almak istiyorum. Önce modelin nasıl tasarlandığını e, anlatayım size. Merhaba, ben Mehmet. FenSense'in kurucusuyum, kurucu ortağıyım. FenSense, akıllı telefonunuzla eşleşen kablosuz bir park sensörü. Aracınızın e, plaka çevresine takılır ve size park eden, park ederken sesli ve görsel uyarılar verir. Bu sayede park etmek daha kolay, güvenli ve konforlu hale gelir. FenSense herhangi bir araca uyum sağlar ve kurulumu sadece beş dakika sürer. Ürünümüzü, ürünümüzü denemek ister misiniz? Çok bu kadar kısa sürede şimdi sizin kafanızda nasıl bir algı oluştu?